Osmanlı'nın tarihi mekanlarından bir tanesindeyiz. Bolu'ya bağlı Mudurnu ilçesindeyiz. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin hayatını anlatmaya çalışacağım inşallah. Küçük yaşta babasıyla birlikte İzmir'e, İznik'e gitmişlerdir ve orada bulunan Eşrefoğlu Rumi Hazretleri ile karşılaşmıştır. Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi çok istemektedir. Sürekli ah bir görsem, ah bir görsem diye yanar dua edermiş. Hızır'ı görsem görsem deyip dururdun fakat bilsem demezdin. O zat Hızır idi, gördün fakat bilemedin diye cevap verir Eşrefoğlu Rumi Hazretleri. Ya Abdurrahim, hizmetinde olduğun zatın kadrini ve kıymetini bil. Ondan hayır dua, dua almayı unutma. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin talebelerinden Habib Dede oradaki o köpeği kovmaya çalışan cemaate der ki bu köpeğe vurmayın, bunda bir hikmet var. Değerli dostlar, merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Efendim bugün Osmanlı'nın tarihi mekanlarından bir tanesindeyiz. İlk fethettiği beldelerden bir tanesindeyiz. Mudurnu'dayız. Bolu'ya bağlı Mudurnu ilçesindeyiz. Ve burada inşallah sizlere hemen sol tarafımda görmüş olduğunuz Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin hayatını anlatmaya çalışacağım inşallah sizlere bu bölümde. Efendim burası malumunuz olduğu üzere Osmanlı'nın ilk fethettiği yerlerden bir tanesidir. Hatta e, Göynük, Mudurnu, Taraklı buralar e, Osmanlı ilk dönemlerinde savaşmadan, kılıçla değil de gönül rızasıyla elde edilen yerlerden bir tanesidir. O yüzden tarihi çok eskiye dayanır. Yani bin üç yüzlü yıllarda fethedildiğini düşünürsek işte iki bin yirmi iki yılındayız. Aradan geçen zamanı siz hesaplayın. Çok uzun zamandır e, Türklerin, Osmanlı'nın, İslamiyet'in bir e, şehirliğin, şehirlerinden bir tanesi olarak e, gündeme gelmektedir Mudurnu.
Tabii öyle olunca buradaki mübarek zatlar da e, sayısı çok fazla. Birçok medrese kurulmuş, birçok e, alim evliya buralara gelmiş, burada talebe yetiştirmiş. Tabii özellikle burada Halveti kolunun e, ağırlığı çok fazla. Fakat bizim şu an bugün anlatacağımız kişi de e, Kadiri, e, Kadiri yolundandır. Tabii kabrinin burada olmadığına dair rivayetler de vardır. İznik'te olduğuna, e, hocası Eşrefoğlu Rumi'nin yanında olduğuna dair kuvvetli rivayetler de vardır. Fakat burada olduğuna dair rivayet de var. Burada işte biz de sizlere inşallah onu anlatacağız. Efendim Anadolu evliyalarından İznik'in yakınlarında bulunan Tırse köyünde doğmuştur kendisi. O yüzden Tırsi denmektedir. Küçük yaşta babasıyla birlikte İzmir'e, İznik'e gitmişlerdir ve orada bulunan hocası da olacak zaten, Eşrefoğlu Rumi Hazretleri ile karşılaşmıştır. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri Abdurrahim Tırsi Hazretlerini görünce bu çocuğu bize verin, talim ve terbiyesi ile meşgul olalım, ilgilenelim der. Ve bunun üzerine e, Abdurrahim Tırsi Hazretleri de babasının rızasını alarak Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin yanında kalır ve onun sohbetlerine kavuşur. Tabi e, talebesi olduktan sonra çok hızlı bir şekilde e, mertebeleri ilerler. Çok zeki bir yapısı vardır kendisinin. Bir müddet sonra hatta hocası Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin kızı Züleyha Hatun ile evlenir. E, efendim Abdurrahim Tırsi Hazretleri Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin talebesiyken Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi çok istemektedir. Sürekli ah bir görsem, ah bir görsem diye yanar, dua edermiş bu şekilde ve hocasından da bu şekilde bir talebi varmış. Bir gün Eşrefoğlu Rumi Hazretleri e, Abdurrahim Tırsi Hazretlerini e, pazardan meyve sebze alması için gönderiyor efendim pazara. Abdurrahim Tırsi Hazretleri eline e, bohçasını alıyor, gidiyor. Alışverişini yapıyor, işte elma, armut bir şeyler almış. E, dönüşte karşısına bir tane ihtiyar bir zat çıkıyor. Evladım diyor, pazardan ne aldın diye soruyor kendisine. Abdurrahim Tırsi Hazretleri de işte elma aldım, armut aldım, işte ne aldıysa sayıyor. Aç bakalım diyor, bir bakayım şu elmalara diyor. Ve açıyor, açınca içinden bir tane elmayı alıyor. Elma güzelmiş deyip yemeye başlıyor. Abdurrahim Tırsi Hazretleri bir mana veremiyor ama işte ihtiyar zat, mübarek zat, e, hediyemiz olsun deyip ses etmiyor. Daha sonra o yoluna, Abdurrahim Tırsi Hazretleri de yoluna gidiyor.
Dergaha geldiği zaman işte malzemeleri hocasının önüne koyuyor. Tabi Eşrefoğlu Rumi Hazretleri hemen elma poşetinin içerisinde, elma paketinin içerisini açıyor, bakıyor, diyor ki evladım Abdurrahim, bunun içerisinde bir tane elma eksik. Nerede o elma diye soruyor. Bunun üzerine Eş-, Abdurrahim Tırsi Hazretleri, hocam yolda ihtiyar bir zat vardı. Beni durdurdu, böyle böyle oldu. Bir tanesini aldı yedi, ben de bir şey demedim diye cevap verir. Ve bunun üzerine de Eşrefoğlu Rumi Hazretleri buyurur ki ya Abdurrahim, Hızır'ı görsem görsem deyip dururdun fakat bilsem demezdin. O zat Hızır idi, gördün fakat bilemedin diye cevap verir Eşrefoğlu Rumi Hazretleri. İşte aslında burada e, bu mübareğin aslında çok da e, hoş bir mesaj veriyor. Yani ettiğimiz duaya, söylediğimiz lafa çok dikkat etmemiz lazım. E, nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde kabul olacağını bilemeyiz. O yüzden söylediğimiz sözlere, laflara çok dikkat etmek lazım. Tabi bunun üzerine Abdurrahim Tırsi Hazretleri de ah hocam bilseydim keşke der ve ondan sonra ah görsem ve bilsem demeye başlar. Bunun üzerine tabi hocasından da ricacı olur. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri der ki ey Abdurrahim, bu gece Yaylak denen yere git. Abdurrahim Tırsi Hazretleri e, akşamı bekler sabırsızlıkla, gece olduğu zaman hemen kalkar, Yaylak denilen yere gider ve orada o yaşlı zatın, gündüz e, ondan elmayı alan yaşlı zatın kendisini beklediğini görür ve heyecanla gider, hemen eline yapışır, elini öper ve e, o kişi de yani Hızır Aleyhisselam da ona şöyle söyler. Ya Abdurrahim, hizmetinde olduğun zatın kadrini ve kıymetini bil, ondan hayır dua, dua almayı unutma, sürekli onun yanında bulun diye kendisine dua eder, tavsiyede bulunur ve ondan sonra gözden kaybolur. Abdurrahim Tırsi Hazretleri artık muradına ermiştir. Hızır Aleyhisselam'ı görmüştür, tanımıştır ve duasını da almıştır. Bundan sonra onun emrine de uyarak zaten aynı şekilde hareket ediyor ama onun emri üzerine hocasına çok daha saygılı, edepli olmaya çalışır ve onun işlerini, onun hizmetlerini daha şevkle, aşkla yapmaya başlar. Efendim e, ve vefatından sonra da Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin yerine geçip e, onun yerine talebe yetiştirmeye, İslamiyet'i, ehli sünnet vel cemaat itikadını anlatmaya devam eder. Efendim şimdi de çok kısa bir kıssamız daha var. Onu da nakledelim inşallah. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin e, vefatından sonra gerçekleşen bir e, kıssa. Onu sizlere nakledeceğiz inşallah. Efendim vefatından sonra her gün siyah, gözleri görmeyen bir köpek gelir. Bazen Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin, bazen de Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin kabrinin başında durur. Orada öyle yatarmış ayak ucunda. Tabi bu e, Bahsetmiştik bölümün başında. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin hani rivayet var Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin yanında İznik'te yattığına dair diye ona istinaden hani bu menkıbe anlatılıyor. Orada işte köpek bir orada bir orada bir hocasının bir kendi mezarının ayak ucunda yatar. Fakat namaza gelenler de bunu sürekli kovalarlarmış. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin talebelerinden bir Habib Dede isminde birisi varmış ve bir gün oradaki o köpeği kovmaya çalışan cemaate der ki bu köpeğe vurmayın, bunda bir hikmet var, ortaya çıkmasını bekleyin der. Bunun üzerine cemaat e, Habib Dede'nin sözünü dinler ve köpeğe ilişmezler ve bir gün efendim kırk birinci gün e, öğle namazı sonrasında orada bulunan cemaat köpeğin Eşrefoğlu Rumi'nin ve Abdurrahim Tırsi'nin ayak uçlarında feryat ettiğini, uluduğunu görürler ve sonra bir bakarlar ki o köpeğin gözlerinin açıldığını görürler ve hem Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin hem de Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin vefatından sonra da göstermiş olduğu keramete bu şekilde şahit olurlar. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin bin beş yüz yirmi senesi Şubat ayında İznik'te, defne, İznik'te vefat ettiği ve hocası Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin hemen kabrinin sandukasının yanına defnedildiği söylenmiştir. Yerine önce Muslihittin Efendi, daha sonra da oğlu Pir Hamdi Efendi geçmiştir. O yolu onlar devam ettirmişlerdir. Tabi bazı kaynaklarda e, Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin burada defnedildiğini söylemektedir. Burası e, sağ tarafımızda hemen Yıldırım Beyazıt Camii var. Oradan düz aşağı indiğiniz zaman burada Tekkelioğlu konağı var. Onun yan tarafında. Hemen buradan devam ettiğiniz zaman da Kanuni Sultan Süleyman Camii var. E, yani ikisinin neredeyse tam ortasında bulunuyor Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin kabri. E, zaten e, inşallah ilerleyen bölümlerde oradan da sizlere yayın yapacağız. Kanuni Sultan Süleyman Han Camii'nin bahçesinde de ağırlıklı olarak Halveti yolunun mensupları bulunmaktadır. İnşallah onları da sizlere anlatırız diyelim. Efendim bu bölümü burada noktalayacağız inşallah ama her zaman olduğu gibi bir destek talebimiz var. Onu da burada sizlere iletelim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyoruz. Başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.